Hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Betül TÜRE Batman.
Hatice TÜRE Batman.
Seyithan TÜRE Batman.
ASR-I Zerafet markasıyla çalışmak nasıl bir duygu? Neden ASR-I Zerafet?
Marka olarak en iyisi olduğunu düşündüğüm için en prestijli, en gösterişli, en şatafatlı, bölgemize hitap eden bir marka.
Ya neden ASR-I Zerafet? Yani ASR-I Zerafet daha samimi, daha içten geldi bize. Daha içeriği daha doluydu. Ondan dolayı ASR-I Zerafet.
Peki burada olmak nasıl bir duygu?
Tabii ki de çok güzel. Bize öncülük veren, bu organizasyonu oluşturan Aysun Hanım'a teşekkür ederim. Bütün markalar arasında bir ufak rekabet var. Biz de bunun tatlı zevkini yaşıyoruz.
Çok güzel bir duygu. Bütün bayilerle bir arada Aysun Hanım'la beraber olmak çok güzel bir duygu.
Tabii dostlarla birlikte olmak güzel bir şey. Her platformda aynı şey bu.
Çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum ve başarılar.